on iki Şubat İlçe Başkanımız, çok değerli öğretmenlerimiz, çok değerli öğrencilerimiz, spor camiamızın çok değerli mensupları. Hepiniz hoş geldiniz. Biliyor musunuz, sizlerle beraber olmak güzel, Allah için güzel. Sizlerle beraber olduğum zaman ben kendimi biraz daha genç, biraz daha genç hissediyorum doğrusu. Ama geçen de anlattım, geçen de anlatacağım, aynısını anlatacağım. Sizler bu ülkenin geleceğisiniz. Ülkenin geleceği olan insanların dikkat etmesi gereken çok önemli noktalar var. Yaşadığımız bir anekdotu anlatayım size. Geçenlerde bir pazar yerinde geziyordum. Pazarcılık yapan bir hanımefendi kardeşim bize dedi ki, başkanım biraz görüşelim dedi. Bir kenara çekildik şöyle. Buyur hanımefendi kardeşim dedi. O hanımefendi kardeşimizin cümlesi, ilk cümlesi şu: Başkanım, benim oğlumu hapse attı dedi. Şok oldum ben. Sen ne diyorsun kardeşim? O hanımefendi bana dedi ki, ben dedi burada dedi pazarcılık yapıyorum. Akşama kadar bir ekmek parası kazanmaya çalışıyorum. Akşam olunca oğlum o ekmek parasını alıyor, uyuşturucuya gidiyor. Hapse attırırsam belki kurtulur dedi. Bu yaratıklar içerisinde en merhametli olan kadınlarımızdan birisi diyor ki, oğlumu hapse attırıyor. O kötü şeyden kurtulması için. Arkadaşlar, gezdiğiniz arkadaşlara dikkat edin. Yanlış arkadaşlarla gezmeyin. Bizi yanlış yerlere götürmek isteyenlere de itibar etmeyin. Bakın ben yetmişli yıllarda Ankara'da talebeydim. yetmişli yıllarda, yetmişli yıllarda bizi sağcı solcu diye böldüler. Birbirimize kırdırdılar. En az beş bin genç öldü. Sonrası geldiler seksende ihtilal yaptılar. En az onun üç dört katı gencimiz de hapishanelerde çürüdü. Biz o zaman anlayamadık. Sonradan anladık ki bu bir kurgu kurgu. Sağcı da vuran tabancalar aynı, solcu da vuran tabancalar aynı. Ya Yani adamlar bizi birbirimize düşürmüş. Sonra da gelmişler, iktidar yapmışlar. Yüksek öğretimde, üniversite hayatında bunlara dikkat edeceğiz. Bizi yanlış yerlere taşımak isteyenlere fırsat vermeyeceğiz. Bakın bu ülkenin artık çocukları, şimdi bundan on on beş yirmi sene önce bu ülkenin ekonomisini çocuklar I M F'nin uzmanları yönetirdi. Şimdi bu ülkenin insanları yönetiyor Allah'a şükür. on beş yirmi sene önce neredeyse iletişim yoktu. Bugün dünyanın her tarafıyla, her tarafıyla iletişimde bulunabiliyoruz. Bu ülkenin uzay araçlarını, uzay altıyı bu ülkenin çocukları yapıyor artık Allah'a şükür. Bu ülkeyi gelecekte sizler yöneteceksiniz inşallah. Hem de bizden daha iyi yönetmemiz lazım. Hangi alanda çalışıyorsak o alanın en iyisi olmamız lazım. Bu ülkenin evlatları artık bu ülkeye sahip çıkması lazım. Bak şimdi ne güzel tezahürat yapıyordunuz değil mi? Bu aileye çok önemli, sahiplenmek çok önemli. Okulumuzu savunuyoruz, sahipleniyoruz. Ailemizi sahipleneceğiz, sahipleneceğiz, onlarla beraber olacağız. Sonra ülkemizi sahipleneceğiz. İnşallah. Bakın, toplumların temeli ailedir. Bizi ayakta tutan o çekirdek ailedir. O çekirdek aile Allah korusun bozulduğu zaman dağılırız. Bugün bazılarının örnek almak istediği o Avrupa'da, Amerika'da aile sistemi diye bir sistem kalmamış. En korktukları şey nedir biliyor musunuz? En korktukları şey yaşlanacaklar. Çünkü yaşlandıkları zaman yanlarında aile yok, çocuklar yok. Onları götürüyorlar, bir barınma yerler var. Oraya bırakıyorlar, orada ölümü bekliyorlar. Ama biz, biz ailelerimize, annemize, babamıza sahip çıkarız. Bizim toplumsal temelimiz bu. Gerçekten arkadaşlar değerlerimize sahip çıkmamız lazım. Bizim en önemli değerlerimizden bir tanesi aile sistemimiz. Aile sistemimizi de bozmak için her türlü yanlış şeyler yapılıyor dikkat ediyorsanız. Her türlü. Şimdi bizde aileler bütündür değil mi? Onlar da Alman usulü derler. Alman usulü ne demek? Herkes kendi cebinden harcayacak demek. Bizde ne vardır? Bizde ikram vardır.
Bizde yardımlaşma vardır. Bizde merhamet toplumu olmak vardır. Bizde, bizde paylaşma toplumu olmak vardır. Son depremde gördünüz. Dünyanın başka bir tarafında göremezsiniz. Nasıl yardımlaştık değil mi? Dünyanın her tarafında Müslüman insanlar, Türkiye'nin her tarafında insanlarımız o yardımlaşmada birbiriyle yarıştılar. Geçen Ankara'da bir anekdot anlattılar, bakın. Şimdi Kahramanmaraş'a yardım gelecek. Yardımı arabalara yüklüyorlar. Kim yüklüyor? Biz taşıyıcı diyoruz ya. Eskiden hamal derdik değil mi? Hamallar arabaya yüklüyorlar. Yükledikten sonra bu araba Kahramanmaraş'a yardıma gidiyor deyince o hamal kardeşlerimiz para almıyorlar. Bu da bizden olsun diyor. Gördünüz mü bizim yapımızı? Muhteşem bir şey. Gerçekten muhteşem. Bu ülkenin o sırtında yük taşıyan insanları merhamet deyince, yardımlaşma deyince hepsi ayakta. Öyle güzel bir memleket burası gerçekten. Ben en az otuz ülke gördüm. En, en az iki senede Amerika'da yaşadım. Bizdeki güzellikler onlarda yok. Emin olun ki yok yani. Onlardan imrenecek bir şeyimiz yok. Onların bizden alacakları var. Güzel şeyleri alacakları var. Bakın bir eksiğimiz var çocuklar. Bir eksiğimiz çalışmada onlar bizden önde. Bizim üç kişiyle yaptığımızı onlar bir kişiyle yapıyor. Dolayısıyla o iki, kişi, iki kişilik fark var ya, topluma refah payı olarak yansıyor. Biz daha çok çalışacağız inşallah o zaman. Bu ülkenin adını, Türkiye yüzyılının adını, Cumhuriyet dönemi yüzyılımızı tamamladık değil mi elhamdülillah? Şimdi yeni Türkiye'nin yüzyılı var. Yeni Türkiye'nin yüzyılında bu ülkenin adını inşallah daha yükseklere taşıyacaksınız sizler. Eğer taşıyamazsak bu bir vebaldir. Sorumlu sahibi her gencimiz, her aslanımız var ya, bu ülkenin itibarını, geleceğini çok daha üstlere taşıması lazım. Kesinlikle daha çok çalışacağız. Hangi alanda çalışıyorsak o alanın en iyisi olacağız. Bu ülkenin itibarı da bakın dışarıda bizim gördüğümüzden daha iyi. Ben şu şeyden önce, depremden önce iki ülkeye gittim. Bir tanesi Hollanda'ydı. Hollanda'ya indik havalanda. O Apro'nu geçtik. Bizi hiç sıraya falan sokmadılar. Özel olarak aldılar, işlemlerimizi yaptılar, dışarı çıkarttılar.
Ondan on beş yirmi gün sonra da Katar'a gittik. Katar'da bizi uçaktan aldılar. Uçaktan. İşlemlerimizi V I P salonlarında yaptılar. Dışarı çıktık ki Audi A altı, Audi sekizler var. Bizi onlara bindirdiler. Ben arkadaşlarıma dedim ki bakın bu benim itibarım değil ha, bu benim itibarım değil ha. Ülkemin itibarı. Ülkemin itibarı, ülkemizin itibarı dışarıda çok daha iyi Allah'a şükür. Bu ülke artık gündem değiştiriyor. Bu ülke artık haksızlıkları önlüyor. Bu ülke Libya'daki işgali önlüyor. Libya'ya biz müdahale etmeseydik bakın. Çocuklar, arkadaşlar, biz müdahale etmeden önce Libya'da, Libyaların elinde yüzde altısı kalmıştı toprakların. Bir Hafter diye bir eşkıya gönderdiler oraya. Neredeyse Libya'yı işgal ediyor. Ama Türkiye'nin İHA'ları, SİHA'ları devreye girdi. O eşkıyaları kovaladık. Libya'yı geri, Libyalılara geri teslim ettik. Bakın bir başka örnek daha. Karabağ otuz seneden beri Ermenilerin işgali altında mıydı? otuz seneden beri Ermenilerin işgali altındaydı Karabağ. Ne yaptık? Azerbaycan'la beraber İHA'larla, SİHA'larla devreye girdik. O otuz yıllık, otuz yıllık işgali kırk günde kaldırdık. Öyle değil mi? O Karabağ'ı geri Azerbaycan'a teslim etti. Artık Türkiye büyüdü Allah'a şükür. Artık Türkiye güçlü Allah'a şükür. Arkadaşlar bakın, artık bugün otobüsçülük yok diyoruz değil mi? Herkes uçağa biniyor. Biz yetmişli yıllarda talebeyken Ankara'ya on altı saatte giderdik. Kamyondan bozma otobüsler var. Otobüs yok. Kamyondan bozma. Bozma, egzozu da içinden geçer, ısıtması da o. on altı saatte giderdik Ankara'ya. Şimdi elli dakikada gidiyoruz. Türk Hava Yolları dünyanın en çok noktasına uçan hava yolu. üç yüz altmış üç noktaya uçuyor Türk Hava Yolları maşallah. Dünyanın her tarafı. Nereden nereye geldik değil mi? O zaman inşallah siz bunları çok daha yükseklere taşıyacaksınız. Taşıyacağız değil mi inşallah? Taşıyacağız değil mi?
Bu ülkenin, bu ülkenin itibarını, bu ülkenin geleceğini hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde bu ay yıldızlı bayrağı çok daha üst noktalara taşıyacağız inşallah. Sizlere güveniyorum. Bunları, bu anlattıklarımı yapacaklarına da inanıyoruz. Sizlere Cenab-ı Hak hep muvaffak etsin inşallah. Sizlere hep zihin açıklığı versin inşallah. Allah yardımcınız olsun inşallah. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah razı olsun.
Sayın Belediye Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.